Tüm renkler sizin olsun. Maviye dokunmayın. Ben mavi şiirleri, mavi gökyüzünü geceleri, yıldızları, ay yakamozu. Mavi mavi bakan, mavi yürekli kadınları severim. Mavi, şairlerin dizelerinde. Mavi, aşk, sevda. Mavi, özgürlük. Mavi, akan suları durdurur, depremler yaratır, kodumu oturtur. Yüreği sersem salak attırır. Yani demem o ki, her mavi sevilmez. Liman liman dolaşan, elden ele gezen, çamura düşmüş, ben maviyim diyen de sevilmez. Maviye saygı. Mavi, dürüst yüreklerin, seven yüreklerin, şairlerin, ozanların rengidir. Mesela gökkuşağı her rengi barındırıyor içinde. Rengarenk yürekler için gökkuşağı yakışır. Başka renk mi yok? Almayın, çalmayın, kirletmeyin, telef etmeyin maviyi. Kırmayın, üzmeyin mavi, mavi yürekleri. Vesselam. Eyvallah.